Bir gün baksam ki gelmişsin. Bir güvercin gibi yorgun uzaklardan yar. Gözlerinde bir bitmez, bir tükenmez güzellik. Saçlarında ilkbahar. Bir gün baksam ki gelmişsin. Gülüşünde taze serin bir rüzgar. Ellerin yine eskisi kadar güzel. Çiçek açmış dokunduğun bütün kapılar. Bir gün baksam ki gelmişsin. Hasretin içimde sonsuzluk kadar. Şaşırmış kalmışım birdenbire çaresiz. Dökülmüş yüreğime yüzünden yıldızlar. Bir gün baksam ki gelmişsin. Ne yüzünde bir gölge, ne dilinde bir sitem. Tozlu parçalarını gözlerime sürmüşüm. Benim olmuş dünyalar. Tozlu pabuçlarını gözlerime sürmüşüm. Benim olmuş dünyalar.